Gerçekte sen kimsin? Bu soruyu kendine sorduğunda, aynadaki yansımana bakarken ya da sessiz bir gecede yalnız başına düşünürken ne kadar derine inebiliyorsun? Adın, işin, ailen, başarıların, toplumun sana biçtiği roller, bunların hepsi sen misin? Yoksa sadece birer maske mi? Ya tüm bu katmanların altında henüz keşfetmediğin, belki de korktuğun bir gerçek yatıyorsa? Çoğu insan bu sorudan kaçar. Çünkü gerçekle yüzleşmek, rahat bir uykudan uyanıp karanlıkla karşılaşmak gibidir. Önce sarsıcı, sonra rahatsız edici ama en sonunda özgürleştirici. Peki, ya şu an inandığın her şey bir yalan olsaydı? Ya sen sandığın kişi değilsen? Bu düşünce seni ürkütüyorsa iyi. Çünkü korku uyanışın ilk kıvılcımıdır. Ama o kıvılcımı söndürmek mi istiyorsun, yoksa bir ateşe mi çevireceksin? Hayatının büyük bir kısmını hiç seçmediğin bir hikayenin içinde yaşadığını fark ettin mi? Çocukluğundan beri sana kim olman gerektiği söylendi. Annen babanın gözünde başarılı bir evlat, öğretmenlerinin gözünde uslu bir öğrenci, toplumun gözünde kurallara uyan bir vatandaş. Sana bir yol çizildi. Okulunu bitir, bir iş bul, evlen, bir ev al, daha çok çalış, daha çok kazan. Başarı dedikleri şeyin peşinde koştun. Belki bir diploma, bir unvan, bir araba, bir statü. Çünkü bunların sana bir kimlik vereceğine inandın. Ama ne kadar çok şey elde edersen et, içinde bir yerlerde o his hep kaldı, değil mi? Bir şey eksik, bir şey tamamlanmamış. Sanki yapbozun son parçasını arıyorsun ama elindeki kutuda o parça hiç yokmuş gibi. Bu boşluk tesadüf değil. Bu, senin kendi gerçeğinden kopuşun sessiz çığlığı. Ve bu çığlık seni çağırıyor. Daha derine, daha karanlık bir yere. O çağrıya kulak verirsen seni bir aynanın karşısına götürecek. Ama bu ayna yalan söylemez. Carl Jung bu hissi çok iyi tanıyordu. Ona göre biz dünyaya hazır birer birey olarak gelmeyiz. Doğduğumuz anda tamamlanmış, kusursuz varlıklar değiliz. Kendimiz olmamız gerekir. Kendi ellerimizle, kendi cesaretimizle, kendi acılarımızla. Ama bu öyle sanıldığı gibi toplumun çizdiği yolda yürüyerek olmaz. Daha derin, daha tehlikeli bir yolculuk ister, kendi zihninin labirentlerine inmek, bastırdığın korkularla, reddettiğin arzularla, susturduğun öfkeyle yüzleşmek.
Jung buna bireyleşme dedi. Çoğu insan bu yoldan kaçar. Anlamı dışarıda arar, bir işin, bir ilişkinin, bir beğeninin, bir sosyal medya paylaşımının o boşluğu dolduracağını sanır. Ama Jung'un sözü açık. Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Gerçekten var olmak istiyorsan önce uyanmalısın. Uyanmak içinse o ilk adımı atmak zorundasın, kendine doğru. Bu adım seni konfor alanından koparır ama konfor özgürlüğün düşmanıdır. Ve özgürlük sandığından çok daha yakında, tam içinde. Neden bu kadar zor peki? Çünkü senin ben dediğin şey aslında sadece bir yanılsama. Ego, kendini özdeşleştirdiğin o hikaye, güçlü, başarılı, sevilen, kontrol sahibi biri. Ama bu senin tümün değil. Ego seni yüzeyde tutar, değişimden korkar, bilinmeyeni iter, maskelerine sıkı sıkı sarılır. Sana bu sensin der ama yalan söyler. Oysa sen egonun ötesinde bir şeysin. Jung'un benlik dediği o uçsuz bucaksız alan seni tüm çelişkilerinle kapsar. Aydınlığın kadar karanlığın, gururun kadar utancın, cesaretin kadar korkuların. Bireyleşme, ego ile benlik arasındaki o savaşı kazanmaktır. Egonun seni sahte bir güvenlikte hapsetmesine izin vermemektir. Ama bu savaş cesaret ister. Çünkü gölgelerinle dans etmeden asla bütün olamazsın. Ve gölgeler seni bekliyor, sessizce, sabırla, kaçınılmaz bir şekilde. Onlar senin düşmanı değil, senin aynan. Peki o aynaya bakmaya hazır mısın? Toplum bu yolculuğu kolaylaştırmaz. Sana bir kutu verir ve içine sığmanı bekler. Ailen böyle ol der, onların hayallerini yaşa, onların korkularını taşı. Arkadaşların şunu yap diye baskı kurar, onlarla aynı yolda yürü, aynı şeyleri iste. Dünya daha fazlasını kazan diye seni dürter. Çünkü değerin sahip olduklarınla ölçülür ve sen fark etmeden bir kuklaya dönüşürsün. Maskeler takarsın, güçlü görünmek için, sevilmek için, kabul edilmek için. Ama o maskeler ağırlaşır. Bir gün aynaya baktığında altında kimin olduğunu tanıyamaz hale gelirsin. Platon'un mağarasındaki insanlar gibi zincire vurulmuş bir halde gölgeleri gerçek sanırsın. Duvarlarda dans eden o yansımalar senin kimliğin değildir. Onlar başkalarının sana verdiği kostümler. Peki ya zincirleri kırmaya cesaret edersen, ışık seni önce kör eder ama sonra her şeyi netleştirir. Platon bu çıkışın acı verici olduğunu biliyordu. Çünkü gerçek her zaman önce yaralar. Ama o yara iyileşmenin başlangıcıdır.
Sigmund Freud bu maskelerin kökenini başka bir açıdan ele aldı. Ona göre zihnimiz bir savaş alanıdır. İd, ego ve süperego arasında bitmeyen bir çekişme. İd, senin en ham, en vahşi arzuların. Süperego, toplumun sana dayattığı ahlak kuralları. Ego ise bu ikisi arasında denge kurmaya çalışan bir arabulucu. Ama Freud'un dünyasında gölgeler hep oradadır. Bastırılmış dürtüler, bilinçaltına itilmiş arzular. Jung'dan farklı olarak Freud bu karanlığın tamamen entegre edilebileceğine inanmıyordu. O, bastırmanın kaçınılmaz olduğunu düşünüyordu. Ama ikisi de şunda hemfikir. O karanlığı yok sayamazsın. Freud'a göre bastırdığın her şey bir gün geri döner. Bir nevroz olarak, bir takıntı olarak, bir kabus olarak. Jung ise bu dönüşü bir fırsat olarak gördü. Gölgenle yüzleşirsen bütünleşirsin. İkisinin de haklı olduğu bir nokta var. O gölgeler senin bir parçan. Onları inkar etmek, kendini inkar etmektir. Freud'un idsi, Jung'un gölgesiyle buluşur. İkisi de seni çağırır ama farklı yollarla. Bu yolculuğun en karanlık köşesinde gölge bekler. Gölge, senin inkar ettiğin her şeydir. Çocukken öfkelenme dediklerinde bastırdığın öfke, zayıf görünme dediklerinde reddettiğin kırılganlık, iyi ol dediklerinde susturduğun arzular. Gölgeyi yok saydıkça o büyür. Sessizce seni ele geçirir. Kendi karanlığını görmezden gelenler onu dışarıya yansıtır. Başkalarını suçlar, dünyayı yargılar, içlerindeki boşluğu doldurmak için savaşır. Ama savaş dışarıda değil, içeridedir. Dostoyevski'nin Raskolnikov'u bunu acı bir şekilde öğrendi. Gölgesini reddettiğinde o güç arzusunu, o karanlık dürtüyü özgür olacağını sandı. Ama o karanlık onu içten içe yuttu. Sen de öyle değil misin? Öfkeni sakladığında, korkularını bastırdığında, arzularını susturduğunda bir şey seni kemirmiyor mu? Gölgeyle yüzleşmek, her dürtüyü yaşamak değil. Onu görmek, anlamak, kucaklamaktır. Çünkü ancak o zaman parçalanmış olmaktan çıkıp bir bütün haline gelebilirsin. Gölge, düşmanın değil, o senin kayıp parçan ve o parçayı bulmadan asla tamamlanamazsın. Zihninde gölgeden daha eski bir şey daha var, arketipler. Jung'un dediği gibi bunlar senin ruhunun kadim kalıpları. Kahraman, bilge, asi, bakıcı, bunlar masallarda değil, senin içinde yaşıyor. Joseph Campbell, bu arketiplerin insanlığın ortak hikayelerinde nasıl ortaya çıktığını gösterdi.
Kahramanın yolculuğu dediği o evrensel anlatıda bir kahraman çağrıyı duyar, bilinmeyene adım atar, sınavlardan geçer ve dönüşür. Ama Campbell'in kahramanı sadece mitlerde değil, senin içinde de var. O çağrı, şu anda seni dürten o huzursuzluk. Ama tehlike şu, çoğu insan bu çağrıyı reddeder. Tek bir role sıkışır. Hep fedakar olursan kendini unutursun. Hep güçlü görünürsen kırılganlığını kaybedersin. Hep mağdur kalırsan gücünü elinden bırakırsın. Gerçek bireyleşme bu kalıpları tanımak ve gerektiğinde aşmaktır. Bazen savaşçı olman gerekir, bazen arayışta biri, bazen bilge, bazen asi. Ama asla tek bir kimliğe hapsolmazsın. Sen hepsisin. Ve bu hepsini kucaklamak özgürlüğün ta kendisidir. Campbell'in kahramanı, Jung'un bireyleşen insanıyla aynı yolda yürür, bilinmeyene doğru, gölgelerin içinden. Peki ya bu yolculuğu reddedersen, boşluk seni bulur. Kaygı, depresyon, o tanımsız eksiklik hissi, bunlar tesadüf değil. Bunlar benlikten kopuşun ayak izleri. Kendini bulmazsan dünya senin yerine bir sen yaratır. Ailenin istediği, patronunun beklediği, toplumun alkışladığı bir gölge. Ama o gölgenin içinde bir şey hep eksik kalır. Nietzsche'nin dediği gibi, yaşamak için bir nedeni olan her nasıla katlanır. Ama o nedenin yoksa, o zaman en küçük dalga bile seni batırır. Hayat bir oyalanmadan diğerine sürüklenmeye dönüşür. Var olursun ama asla gerçekten olmazsın. Bir rüyada yaşıyormuş gibi uyanmadan ölürsün. Viktor Frankl bu boşluğu anlamın yokluğuyla bağdaştırdı. Ona göre insan hayatta bir amaç bulmadığında en büyük acılar bile anlamsız bir ağırlığa dönüşür. Jung'un bireyleşmesi Frankl'ın anlam arayışıyla birleşir. Kendini bulmak, hayatta bir neden bulmaktır. O nedeni bulmadan gölgeler arasında kaybolursun. Çıkış yolu ne? Kendine dönmek, içe bakmak. Hangi parçan sana ait, hangisi başkalarının sana giydirdiği bir yalan? Gölgenle yüzleş, korkularını, arzularını, karanlığını kabul et, maskelerini sorgula, o sahte gülümsemeleri, o yapmacık rolleri fark et. Sessizliği ara, çünkü modern dünya seni meşgul tutarak uyutmak ister ama gerçek durgunlukta saklıdır. Bir an dur ve dinle. O ses senin sesindir. Bu yol kolay değil. Cesaret ister, dürüstlük ister, yanılsamaları yıkmak ister. Ama alternatifin ne? Bir illüzyonun içinde kaybolmak, başkalarının senin için yazdığı bir hikayede figüran olmak.
Campbell'in kahramanı gibi çağrıyı duymak zorundasın. O çağrı şu an içindeki o huzursuzluk. Onu bastırırsan gölgelerde kalırsın. Ama ona kulak verirsen dönüşüm seni bekler. Bu dönüşüm bir son değil, bir başlangıç. Çünkü gerçek sen her adımda yeniden doğar. Gerçekte sen kimsin? Bu sorunun cevabı bir yerlerde seni bekliyor. Onu bulmak için yola çıkmazsan dünya senin yerine bir yalan uyduracak ve o yalan asla sen olmayacak. Seçim senin. Zincirlerinle mi kalacaksın yoksa ateşini yakıp gölgelerinle mi dans edeceksin? Uyanmak her zaman bir bedel ister ama uyumak çok daha pahalıya mal olur. O ilk adımı at. Çünkü sen henüz tanışmadığın birisin ve o kişi keşfedilmeyi bekliyor. Jung'un labirentinde, Freud'un bilinçaltında, Campbell'in mitlerinde, Frankl'ın anlamında, senin gerçeğin orada, karanlığın ötesinde. Oraya ulaşmak için önce zincirlerini fark etmelisin, sonra onları kırmalısın ve en sonunda kendinle tanışmalısın. Bu tanışma bir varış değil, bir yolculuk. Her adımda kendine biraz daha yaklaşırsın ve her adımda dünya biraz daha anlam kazanır. Seni ne bekliyor? Belki bir ayna, belki bir ateş, belki de sadece sessizlik. Ama ne olursa olsun o senin gerçeğin olacak. Hazır mısın? Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.